Elif, sen yani bak sana son kez soruyorum. Bu yapacağın şeyin geri dönüşü çok zor.
Biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Çok düşündüm. Eminim. Artık hayatımı kendim kontrol etmek istiyorum. Bu evde bir an bile kalmaya tahammülüm yok. Zaten işler iyice çığırından çıktı.
Azat.
Baba.
Oğlum acelem var dedin, çıktın evden. E, arıyorum telefon da kapalı. Ne yapıyorsun sen, neredesin? Bir şey mi oldu Azat? Ne yapıyordun arabada?
Yok baba, yok bir şey.
Oğlum bak bir derdin varsa aç bana.
Yok baba.
Reyyan mesele. Bak oğlum.
Ya baba tamam. Tamam artık. Tamam. Yapmayacağım. Duymayacağım, görmeyeceğim, susacağım. Reyyan bitti. Ben de onun için yok olacağım.
Reyyan'a olan sevdandan vaz mı geçeceksin? Bak koçum benim. Sevdalanmak güzel bir şeydir. Ama onun sevda olabilmesi için sevdiğinin de seni sevmesi lazım Azat. Etme kendine böyle, kurban olayım sana ben.
Reyyan bitti. Bitirdim. Ben kendime edeceğimi ettim zaten. Kapatalım tamam. Kapatalım artık. Konuşmayalım mevzuyu.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.